Abla, nasıl karar vermiş? Düğünü yarın akşam çiftlikte. Orada yapacaklarmış.
Benim öldüğüm yerde benim torunumu telli duvaklı gelin edeceksin. Ha nasıl?
Esma Ana mahalleye zincirli gelmiş, gitsek ya. Anne binebilir miyiz ne olursun? Elif'i de götürelim. Ben de bineceğim.
Miran, ne oldu?
Zincirli. Biz küçükken de mahalleye gelirdi. Babaannem binmemize izin vermezdi ama biz Esma Ana'yı rahat bırakmazdık. Elif'i de götürmek isterdik, yollamazdı düşürsünüz diye. Biz de gizlice alıp hep beraber binmeye giderdik. Elif, Elif'i bir görsen böyle korkudan gıkı çıkmazdı. Biz de zincirlinin üstünde birbirimizi yakalamaya çalışırdık.
Gördün mü? En darlandığın zaman da güzel bir hatıra geliyor aklına. O zaman da mutlu olduğun anlar varmış. Şimdi aklına geldiyse vardır bir hikmeti, değil mi? Gel. Amca!
Reyyan.
Amca dur!
Reyyan, Reyyan nereye?
Sevindirmeye.
Ben de zincirlere sığmayan o deli sevdalardan, kızgın çöllerde rastlanmayan büyülü rüyalardan, kolay kolay taşınmayan dolu dizgin duygulardan, yalanlardan, dolanlardan daha güçlü bir yürek var. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ki Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize.
Hazır mıyız?
Uzanıp yüreğimin ateşiyle yeniden yıldızları tek tek yakacağım. Sarılıp güneşlere, sevgimize göklerden mavi mavi taçlar takacağım ne olursun. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize.
Kaptan yoruldu. Değişiklik yapıyoruz. Hacı gel. Bütün çocukların gönlü olana kadar, tamam mı?
Tamamdır ağam, emrin olur.
Ben de zincirlere sığmayan o deli sevdalardan, kızgın çöllerde rastlanmayan büyülü rüyalardan, kolay kolay taşınmayan dolu dizgin duygulardan, yalanlardan, dolanlardan daha güçlü bir yürek var. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize. Uzanıp yüreğimin ateşiyle yeniden yıldızları tek tek yakacağım. Sarılıp güneşlere, sevgimize göklerden mavi mavi taçlar takacağım ne olursun.
Hadi gidiyoruz.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki
Hadi eve. Gül Hanım hadi.
E gül biz gidelim o zaman.
nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler
Bak gideriz ama ha.
De gidelim o zaman.
ikimize. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer.
Ha neyin iyi geleceğini bilmek zorunda mısın?
Sen söylüyorsun en iyi geleceğini. Bazen konuşarak, bazen de böyle göstererek.
Acıktın mı?
Çok acıktım.
Arabayı bir çorba içmeye gidelim mi? Ha? İçimiz ısınır.
Olur.
Sonra da anneannemin yanına uğrarız. Çıkmak istemedi ama belki fikrini değiştirmiştir. Hatta alıp köye mi gitsek onu?
Gerçekten mi?
Hı.
Ha, çok güzel olur.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.